Ayı görürüz.
Ayı mı görürüz?
Evet, ben burada çok Kaçmak.
Benim birinci kuralı neydi? Onlar arkadan avlar. <laughs> Sen kimlerdensin?
Kayıt. <laughs> Gel. Gel kızım. Gel, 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 gel.
Gel. Gel kızım, gidiyoruz. Gel.
Bir tane alayım mı elime?
Al. Gel kızım. Karabaş. Gel. Hadi gidiyoruz. Gel hadi gel. Evet, biz yürüyüşe gidiyoruz. Oka bastım. <laughs> Ben reise gidiyorum.
Dur, ben çekerim onu. Dur kızım. Dur kızım. Yok.
Dur dur.
Allah kahretmesin ya.
Ne oldu?
Tamam. Ben şuradan bir hemen yedireyim bunları.
Kızım. Gel hadi. Koş. Hoppa. Gel kızım. Reis daha düz bir yol buldu.
Evet. Bir köpek birinin lastiklerini buralara kadar getirmiş. Köpeklerin en sevdiği şeydir ayakkabıların tekiyle oynamak. Değil mi kızım? Hı? Papatyalar.
Ama yürümeyin. Yürümeyin. Beni tutar şu. Yürümeye gidiyorum.
Karabaş yürü kızım. Evet. Trekking desen var. Diyorum ki trekking desen var. Kardiyo desen var. Evet arkadaşlar. Eğer dağlarda güneş gözlüğü ve donuyla gezen bir kızça görürseniz o tabii ki benim. Ay! Dağ keçi misin, sen misin? <laughs> Evet. Sonunda düzlüğe ulaştık. Yetiştim, yetiştim.
Koş koş.
Evet, yetiştim.
Karın çok iyi indi.
Sonunda.
Bak seni buraya atayım mı?
Belki ayı görürüz.
Ayı mı görürüz?
Evet, ben burada çok karşılaştım ayıyla. Onun potanakları oluyor. Yavrular tam zamanı şu an zaten.
Evet, potanaklar yavru ayı. Ayıcıklar.
Bir keresinde tam burada karşılaşmıştım. 3 tane verdi. Sonra ne yaptım? Tabii ki de kaçtım. <laughs> Ama erkeklikse erkeklik. Hemen kaçtım yani. Hemen tüydüm orada.
Erkekliğin birinci kuralı neydi?
Kaçmak.
Bu ağacın bir adı var mı? Bunun çiçekleri çok güzel.
Hangi ağacı?
Bunun.
Eda Seveni o.
Baksana çiçekler çok güzel.
Senin ismini verdim ona.
Benim ismimi verdin kral be. Evet, köyümüzün.
En güzel balını üreten üreticiye geldik.
Evet.
O bizim eniştemiz oluyor.
Ve köyümüzün o fotojenik, her gelenin fotoğraf çekilip geçtiği köprüdeyiz.
En güzel asma köprüsüne geldik.
Köprünün güzelliğini görüyorsunuz. Oğlum. Gördüğünüz gibi pas vermedi. Eniştemin arabası burada.
Eniştemin kendisi yok. Enişte! Ha, eniştem içerideyim. Hayvan başı ağrıdığı için ot yiyor diyeceğim ona. Hani etçildi bunlar? Bak ot yiyor. Biz bunu otla bak.
<laughs>
Ama ya bunun dövülmesine üzüldüm ya, Allah Allah ya. Ya birkaç tane.
Koca ya.
Belki kurtlarına murtlarına da gitmiş olabilir işte. Tek köpek yapamaz canım bunu.
Yani tek köpeğin bu yanına bile yanaşmaz ya.
Ya ya.
Ben size birer bardak çay vereyim.
Çay var mı?
Birer bardak verebilirim.
Çay içeriz içeriz.
Enişte bizim videolarımızı izliyor musun?
Ya?
Bizim videolar izliyor mu diyor.
Bizim videolarımızı izliyor musun?
Yani ne bileyim düşüyorsa izlerim.
Biz kendimiz açtık, biz YouTuber oluyoruz. <laughs>
<laughs>
Bak. Keserim ha.
<laughs>
Kayıt. <laughs>
Kestik. Evet, pardon. Pardon reis bey.
Burada neymiş? Eniştem bu hani buralarda Muğla peteğiymiş. Arılar oradan git çek hemen gel. Arı sokmasın.
Sen gelme benimle reis, bir daha oraya sokarsa seni her yerin şişer.
Onlara bir şey yapmaz. Onlara doğal antihistamin var.
Gel dur. Eniştemin arılarına gidiyoruz. Dur dur gelme bu kadar. <laughs> Ayılara bağlı da elektriğe çarpılıyormuşum. Evet, eniştemlerin kovanları burada. Reis müsaade eder misin? Reis ben bir geçebilir miyim? Evet, arılarla bu kadar yeterli. Gidiyoruz.
Öyle mi? Arılar. O zaman abimle seni çağırır ne zaman geliyor? Çarşamba mı?
Lan dün gitti daha.
Dün mü gitti?
Hı.
Hemen nereye geliyorsunuz ya?
Kafatası ne?
Bu kafatası neydi?
Domuz domuz.
O mu? Ha, dişleri var doğru.
Onu ileride canavarlar yemiş herhalde. Kafayı buldum diyor.
Şimdi çay dökülecek üstünüze ya.
Mantarlar Ben ne zaman bir 10 gündür ben gelmedim.
Ayrımındayız. Sağdan mı soldan mı?
Burası Datça, burası Muğla, burası da Antalya.
Aslında olan Alemdar Köyü. Şimdi sırada ineklerin çanlarını dinlememiz gerekiyor.
Aa. Kız.
Sen kimlerdensin?
Bu bizim ineğimiz değil.
Evet, bu bizim değil.
Şu var şimdi bıçak.
Şu yukarılarda ses var.
Hey. Gel buraya. Hey.
Reis.
Murtaza. Gel gel gel.
Peki senin hiç tınlamaman.
Şurada.
Fark ettiysen oradaki köpekler hunharca havlıyor. Çok umrundaymış gibi değil.
Gel gel onlar dereye indirelim gel. Bak bizim inekler bak şurada. Gel biz dereye indirelim gel. Birazcık serinleyin.
Şey gibi oldu. Onlar arkadan havlar. <laughs>
Ve hemen onu koyacağız. Rav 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 rav. Bir iki bende var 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 var. <laughs>
Hiç umrunda olmadı ya.
Abi el kadar köpekleri ne yapsın ki? Bıcık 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 bıcık.
Kızlar.
Gel.
Neredesiniz?
No. Bak orada bizim inekler.
Kadife. Melek.
Nazlı.
Eylül.
Yukarıda çalılardan görünmüyor.
Evet. Çanları duyuyor ama.
Neyse şimdi köpekleri denize getirdik.
Yaz tatili.
Yine iyisin seni ha, bak getirdim bugün. Bu yıl da seni denize getirdim bak. Diğer köpekler nasıl kovduk ama bunlar diyor. Bilmiyorlar ki adam asaletinden onları bıraktı. Az kalsın Allah'ına kavuşturacaktı.
<laughs>
Hayır yok.
Kızım arkamda ne yapıyorsun?
Hadi kızım hadi gel gel gel.
Sen güneşten korunuyor gibisin sanki benim gölgemde.
Suyun içine gir hadi. Suyun içine girin. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Blok. Gir içine. Şlap şlup şlap şlup. Gel.
Oo.
Oh be, gerçekten.